Koronavirüs nedeniyle son 24 saatte 53 kişi hayatını kaybederken 5012 yeni vaka tespit edildi. Son verilerle salgına bağlı olarak vefat edenlerin toplam sayısı 48.721 oldu. En zengin 7 ülkenin 1 milyar doz COVID-19 aşısı bağışlayacağı açıklamasını değerlendiren Dünya Sağlık Örgütü Genel Sekreteri Tedros Adhanom Ghebreyesus, salgını bitirmek için küresel nüfusun %70'inin aşılanması gerektiğini belirterek, bunu başarmak için en az 11 milyar doz aşıya ihtiyacımız var dedi. NATO Liderler Zirvesi'ne katılmak üzere Brüksel'e hareketinden önce konuşan AK Partili Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'la yapması beklenen görüşmeye ilişkin, "Temenni ederim ki 24 Nisan'ı unutturacak adımları da atmış oluruz. Türkiye rastgele bir ülke değil" açıklamasında bulundu. G7 zirvesinin ardından basın toplantısında konuşan Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, "Yolsuzluk hükümetlere zarar veriyor, paravan şirketler ve kara para aklama sorunlarını el atacağız" dedi ve bir varoluş sorunu olarak tanımladığı küresel ısınmaya dikkat çekti. Çin'le 3,6 milyar dolarlık yeni swap anlaşması imzalandığını açıklayan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Merkez Bankası rezervlerinin 100 milyar dolara ulaştığını ifade etti. Resmi kayıtlardaysa rezervin eksi 56 milyar dolar olduğu kamuoyuna yansımış, Uluslararası Para Fonu da bunu doğrular mahiyette bir rapor yayınlamıştı. Milletvekilliği düşürülen ve 2 Nisan'dan beri Sincan cezaevinde tutulan HDP'li Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun Anayasa Mahkemesi'ne yaptığı başvuru genel kurula sevk edildi. Gelişmeyi sosyal medyadan duyuran oğlu Salih Gergerlioğlu, artık tüm aşamalar geçildiği için en kısa sürede karar verileceğini umuyoruz dedi. KHK TV için kanun hükmünde kararnameyle Anadolu Ajansı'ndan ihraç edilen oğlu Ahmet Erkan Yiğit Sözlü'ye röportaj veren 67 yaşındaki Ulviye Yiğit Sözlü, "Rüyamda görsem inanmazdım. Terör örgütü suçlamasıyla aldılar, çok ağrıma gitti. Hakime eşim şehit, ben de terörist oldum ama mahkemeyi kübra var dedim" şeklinde konuştu.